Selamlar arkadaşlar. Ee, Kerevitaş'ı istemiş bir arkadaşımız, ona bakıyoruz. E, hatta bakıyordum, Fibo'yu çektikten sonra e, hemen videoyu açtım. Kalanını beraber bakacağız. Şurada bir e, nasıl diyeyim, yatay pozitif yatay pozitif bir trend var. Görüyorsunuz buradan kopmuş. Hatta e, koparken de şuradan yeni bir trend yapmaya çalışmış. Yine bu biraz daha e, dikey bir trend. Hatta bu trendi aslında şuradan bile şuradan alsak daha doğru olacak. E, buradaki iki e, tepe daha doğru bir neticeye doğru götürecek bizi. Dolayısıyla bunu da yine farklı bir yerden alacağız. Bakalım. Ben genelde önceden hazırlıyorum. Bakın bunu önceden hazırlamadım. Burada bir pullback var. Bir pullback de burada var. Evet. Şimdi daha geçmişine de gidersek e, bu Kerevitaş trend değiştirmeyi seven bir arkadaşa benziyor. Yani bak, baksanıza burada bir trend kırılım, yeni bir trend. Ee, yukarı farklı bir açı. Biraz hareketli. Yani seyri hareketli. Evet, aşağı yukarı bu. Yani şu anda şey yok. Ya şurada bir çanak gördüm. İlk defa bakıyorum ya Kerevitaş'a da. Yani önceden de açmadım. Canlı canlı e, bakmış oluyorum böylece. Burada bir çanak gördük. Bakalım bunun katlaması neymiş? Ne veriyor bize? Yüksek altmış iki, düşük dört lira desek. Ee, altmış iki, dört ne var arada? altmış iki, beş yirmi falan mı yapıyor? Öyle bir şey yapıyor işte. beş yirmi diyelim. E gitmiş mi oraya? Gitmiş. Buradaki çanak kendini katlamış. Güzel. Yatırımcı kazanmış. Tabii kazanmaktan ziyade nerede e, çıkmayı bilmek de önemli hale geliyor. Şimdi şurada yine bir teknik var. Küçük bir mum tekniği var. Ben mum teknik tekniklerine pek dikkat etmem, pek bakmam. Biraz forexçi işi sanki mum teknikleri. Ben sevmiyorum ama burada zaten Şu iki mum arkadaşlar, yeşil ve kırmızı, en yükseklik kırmızı ve yeşil. Burada zaten bir dönüş sinyali vermiş. Ben artık demiş bir düzeltme yapayım. Kar realizasyonu yapayım. Ya bu bir kar realizasyonu. Buradaki e, kar realizasyonu e, çok kuvvetli de gelmemiş. Evet tamam bir yüzde dört beş kaybetmiş ama e, gerçekten çok da şey değil yani. E, ölümcül bir kar realizasyon değil. Çünkü hala e, trendi e, yükseliş göz, gözüküyor. Kötü olan ne? Kötü olanlar var. Yani kötü olan bir piyasa algısı yerle yeksan oldu. Bu kötü. Başka ne kötü? E başka M A C D arkadaşlar kesmeye çalışıyor. E, sat sinyalini vermeye çalışıyor. Sat sinyali vermeye dönüyor hatta yani. Biraz M A C D'yi şimdi büyüteyim. Görüyorsunuz. E, mavi e, yukarıdan kırmızıyı kesti mi bu sat sinyali. Sat sinyaline doğru gidiyor. E, daha önce bakalım M A C D sat sinyali verdiğinde nasıl tepki vermiş kağıt. Burada var. Evet, burada bir sat sinyali vermiş M A C D. Tam şu gün kırmızının olduğu gün ufak bir kayıp bile denemez. Yani ufak bir kar realizasyonu tekrar yoluna devam etmiş. Umarım burada da öyle olur. Ee, bir şey söylemek için çok erken ve bir şey söylemek çok zor şu anda. Şu son üç günü yaşadık. Yani bu yabancıların ne yapacağı e, pek de gördüğünüz gibi siz de şahit oldunuz. E, şu üç günde belli olmuyor. Her şey süt limanken güzelken birden e, rüzgarı kesiyorlar, yelkenleri söndürüyorlar. E tabi buralarda artık ne yapacağız? E, temkinli olacağız arkadaşlar. Tedbirli olacağız. Bakın burada dört yetmiş önemli bir seviye. dört yetmiş kritik e, bir Fibo desteği. Efendime söyleyeyim, bu seviye aşılmamalı. Yani eğer e, trendin, yükseliş trendinin aynı ivmeyle devam etmesi ve beş on üçün e, sırasıyla beş on üç ve e, bir üstündeki, bir üstündekine de bakayım, göremiyorum şu an. Bir üstündeki beş seksen ikinin e, eğer böyle bir hedef varsa kağıtta, ben bakmadım kağıdın e, şeyine, yatırımcı e, ne derler? E, yatırım şirketlerinin kağıtlarda verdikleri hedefler olur. Oralara ben bakmadım açıkçası. E, ama bakan varsa biliyordur. Ne, nedir hedefi bilmiyorum, kağıdın yıl sonu hedefi. Ama eğer beş seksen ikiye doğru bir yolculuk isteniyorsa e, bu ivmenin sona ermemesi lazım. Bu ivmenin sona ermemesi için de dört yetmişin mutlak surette kırılmaması lazım. dört yetmişin aşağı indiğinde, aşağısına indiğimizde elli günlük var arkadaşlar. dört otuz seviyesinde. Yani bu Trendi de hatta elli günlükle bir tutalım. Yani tutabiliriz. Bu teknik açısından yanlış olmaz. Çünkü birbirlerine zaten çok yakınlar. Ben biraz aşağı alayım trendi. Pini de içine alayım. Hani bu bir e, pullback olmasın. Diyelim ki bu pullback değil. Pin de içine aldım. Buyurun zaten aşağıda dört otuz seviyesi yine dört yetmiş kadar ve hatta bence dört yetmişten daha kritik bir seviye. E, dört yetmiş kırılırsa fakat dört otuzun üstünde tutunma sağlanırsa belki yatay pozitif veya yatay negatif de olsa e, trend etrafında bir miktar devam edebilir. Ama dört otuz kırılırsa artık e, bir yükseliş trendi kırıldığı anlamını taşır ve e, bir boğa pazarından ayı pazarına geçiş teyit almış olur. Şu an bir pazar değişikliği teyidi yok ama e, bir pazar değişikliği olmayacağı anlamına gelmez. İki gündür gördünüz, yaşıyorsunuz arkadaşlar. Neyin ne olduğunu da gördünüz yani. E, ama dediğim gibi burada artık yatırımcı uyanık olacak, e, takip edecek, kararlarını seviyelere göre e, stratejilerini belirleyecek. E, dört yetmiş hayati, dört otuz daha hayati ve alt, aşağıda üç doksan yedi var. üç doksan yedi e, bir tam Fibo'ya denk geliyor. Bu da bir destek seviyesi. Bu da önemli bir destek seviyesi. Ama e, öncelik şuradaki iki seviyede. Bu iki seviye aşılmadıktan sonra e, sınırlı da olsa, e, bir müddet yatay da olsa, yani yatay şuradaki gibi daha yatay da olsa sakin sakin güç toplaya, toplayabilir daha yukarıları denemek için. E, M A C D'ye dikkat. R S I'yı e, zaten bakmıyorum. R S I'ye bakma ihtiyacı hissetmiyorum. R S I muhakkak zaten e, aşırı alım bölgesinden uzaktadır. M A C D'nin sat vermesi de e, bence çok kritik. Bu noktada sat vermesi e, daha kritik hale getiriyor kağıdı. Mutlak e, takip etmek e, gerekir. Ha, kağıdın derinliğine bakmadım. Yabancı takasına bakmadım. Bakın yani ben sadece teknik olarak konuşuyorum. Temel olarak kağıdı incelemedim. Hedefleri nedir onu da bilmiyorum. Tekrar söylüyorum yani. Sadece teknik olarak söylüyorum. E, dört yetmiş ve dört otuz seviyelerinin altına inmemeli. Başka söyleyecek bir şeyim yok. Teşekkürler, iyi akşamlar.